Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Anladın mı?
Yok, sağ olun, teşekkürler. İsmim Melih Meriç. Öğrenci misiniz?
Yok değilim. Ama sınava geldim.
Ne sınavına?
Yok değil, yabancı dil sınavı.
Yabancı değil.
Hı hı.
İyi peki, hayırlı uğurlu olsun.
Psikoloğum.
Nasılsınız? Ben Gaziantep Milletvekili Melih Meriç. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ederiz.
İyiyiz milletvekili.
Nasıl gidiyor?
Şükür iyi, güzel.
İyi peki. Ha. Efendim merhaba. Merhaba hanım kız. Ben Gaziantep Milletvekili Melih Meriç. Cumhuriyet Halk Partisi. Merhaba. Bu, bu ne ya? Şey, kim aldı bunu? Her gün böyle yoğun mu?
Yani bugün pazar ya, biraz daha yoğun.
Pazar günleri bir...
Günler şey saatlerden fark ediyor aslında.
Ha, doğru.
Bir sonraki istasyon Gazi Muhsin.
Gerçi şimdi pazar günü bu saatte herkes herhalde aşağı iniyor, çarşıya falan iniyor. Siz nerede okuyorsunuz?
Ben üniversiteye hazırlanıyorum.
Üniversiteye. Hangi biliyorsunuz? Hukuk. Tabii.
Ben de başsavcı olmayı düşünüyorum. Yani inşallah.
İnşallah Allah gönlüne göre versin Rabbim.
Bir sonraki istasyon Tıp Fakültesi.
Dükkanım vardı, kapattım. Şu an evdeyim.
Bu ha, bu ekonomik ata, atanamayan bir öğretmensiniz.
Atanamayan bir öğretmenim.
Esnaflık yaptığınız zaman da maalesef bu ekonomik şartlarda olmadı.
Aynen, pandemi geldi, deprem geldi. Bir sürü şey.
Pandemi, deprem, bu sıkıntılar aynen öyle.
Açmayacaksın.
Efendim merhaba, ben Gaziantep Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Melih Meriç. Nasılsınız?
İyi, sağ olasın.
Bu ne böyle ya?
Ut çalıyoruz.
Ut, çalıyor musun? İyi maşallah. E, söylüyor musun aynı zamanda?
Söylüyoruz.
Söylüyorsunuz. Nerelisiniz?
Antepliyiz. Ben Antepliyim.
Neresinden? Siz?
Hatay.
Hatay.
Hı hı.
E, ne zaman geldiniz? Depremden sonra mı?
Yok, iki ay önce.
İki ay önce.
Hı hı.
Burada mı okuyorsunuz?
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi Antep'i?
İyi. Güzel.
Çıkarttım bugün.
Pazar günü torunları gezdiriyorsun maşallah.
Ne yapayım? Baba gezdirmiyor, ben çıkarttım gezmeye.
Anne?
Anneleri de var, evdeler onlar.
Ha, onlar gezdirmiyorlar maşallah. İsmi ne senin?
Ahmet.
Ahmet. Oo, nerelisin ablam?
Ben mi? Ben tel yüklüyüm.
Tel yüklüsün.
Hı hı.
Ha, iyi peki. Emekli misin?
Yok valla babamın emeklisini alıyorum, annemden emeklisini bölüşüyorum.
Ha,
Eşim sağ yirmi bir sene oldu öleli.
yirmi bir sene oldu.
Evet. İşte bunların babasıyla oturuyorum.
Kaç alıyorsunuz?
yedi milyar düşmüyor bile, altı buçuk işte.
Babanızdan gel. E bundan nasıl geçineceksin ablam ya?
Bir insan suyun elektriğini yatıramaz mı?
Zor, doğru.
İkinci faturam oldu. Şimdi geldi sabahleyin diyordu anne belki de kesilir elektrik bu hafta.
Ha, elektrik suyu bile yatıramıyoruz.
Yatıramıyorum ben altı buçuk milyarla ben ne yapabilirim?
Doğru, doğru. Allah hepimiz yardımcısı zor.
Oğlanın da kazancı zaten kendine yetmiyor. Dün cumartesi aldı.
Valla hı,
Gece iki deve geldi. Devrilik devrilik düşüyor.
evet.
Niye? Para bitmiş cebinde bir milyar kalmış içmeden.